Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İzmir Bakırçay Üniversitesi Hukuk Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. İsmim Nisa Nur Erdem. Bugün size üniversitemiz ve hukuk fakültesi hakkında bilgi vermek istiyorum. Öncelikle neden hukuk seçtiğim hakkında konuşmak istiyorum. Ee, ilk olarak şunu söyleyebilirim ki kişiliğimin hukuk okumak için yatkın olduğunu düşünüyordum. Aynı zamanda bir prestiji olduğunu, saygınlığı olduğunu düşünüyordum. Bu da benim için etkendi. Ee, ancak beni en çok cezbeden şey, e, ben şahsi olarak rekabeti seven bir insanım ve e, hukuk fakültesinde rekabet olduğunu, özellikle bazı noktalarda, bazı mesleklerde rekabet olduğunu düşünüyorum ve bu beni daha çok cezbetti. Her zaman daha çok çalışmam gerektiğini biliyordum. Bu yüzden hukuk fakültesini seçmek istedim ve bunun için çalışmaya başladım. Bir diğer konu nasıl çalıştığımla ilgili. Ee, aslında ben son aylarda asılan bir öğrenci profili çiziyorum. Ee, bu konuda e, özellikle A Y T denemeleri ve T Y T denemelerini bolca çözdüm. T Y T matematik netlerimi arttırabilmek için kısa zamanda çok fazla soru çözmem gerekiyordu. Bu yüzden e, rehberlik hocamın tavsiyesiyle branş denemeleri çözmeye başladım. E, zamanımı kontrol etmek benim için e, en büyük kilit noktalardandı. E, onun dışında sözellerde e, ezberlerimi iyi yapmaya çalıştım. E, aynı şekilde stres yönetimi bu anlamda çok önemli. Psikolojiyi yönetmek, yani stresi yönetmek çok önemli. Bir öğrenci için bu çok zor olabiliyor. Özellikle e, çok fazla çalışmamız gerekebiliyor. E, çalışma saatleri kişiden kişiye göre değişse de burada her gün düzenli olarak çalışmak çok önemli. Ben her gün düzenli olarak çalışmaya gayret gösteriyordum. E, bunu dengelemeye çalışıyordum. Netlerim ilk başlarda e, pek iyi olmasa da son zamanlarda artmaya başladı. E, sadece netlerime takılmamaya dikkat ettim. YouTube'dan videolar izledim. E, nasıl ders çalışabileceğimi bildiğim için kendime uyan programı rehberlik hocamla beraber hazırladım ve bu süreci böyle yönettim. Üniversitemiz ve fakültemiz hakkında konuşmak istiyorum biraz da. Ee, üniversitemiz genç oluşumlu bir yapıda. Ee, özel üniversiteden devlet üniversiteye, özel üniversiteden devlet üniversitesine döndüğü için özel bir devlet üniversitesi sloganı var. Ee, bu kapsamda e, şunu söyleyebilirim ki hukuk topluluğumuz var fakültemizde ve e, günden güne farklı çalışmalara imza atıyor. Yani daha çok aktif olmaya özen gösteriyor. Zamanla daha çok işler yapacaktır.
Üniversitemiz e, Menemen'in Seyrek beldesinde e, ve etrafı yavaş yavaş gelişmekte olan bir e, belde olduğunu söyleyebiliriz. Öğrenciler e, aktif rol oynuyor. Üniversitemizi ben ilk sıralarda, yani tercihlerimde ilk sıralarda yazarken fiziki yapısı beni cezbetti ve özellikle bu yüzden ilk sıralara yazdım. Çünkü kütüphane ortamı benim için gerçekten çok önemli. Ben sınavı eğer istediğim şekilde geçebilirsem, yani istediğim sıralamayı elde edebilirsem daha çok çalışmam gerektiğini biliyordum. Bu yüzden de kütüphane bu yüzden de kütüphane ortamı benim için çok önemliydi. Kütüphanesi beni çok etkiledi ve diğer fiziki şartları. E, fakültemiz hakkında konuşursam da e, hukuk fakültemizde e, öğretmenlerimiz gerçekten öğrencilerle e, özellikle mail maille çok iyi iletişim sağlıyor. Ve e, fakültemizde hocamızın derste bize belirttiği üzere bildiğim kadarıyla e, Lexpara ile anlaşmamız var ve kütüphane ve kütüphane çevresinde Lexpara'dan ücretsiz bir şekilde yararlanabiliyoruz. Aynı zamanda Menemen Menemen'de bulunan adliye ile e, anlaşmamız olduğu için, yani yakın ilişkilerimiz olduğu için öğrencilerimiz duruşmaları izlemeye gidebiliyor ve duruşmalara bazı geziler düzenleniyor. E, savcılarımız, savcımız özellikle konuşmaya gelmişti. O daha net anlatmıştı. Sınavlarımızın nasıl olduğu konusuna gelirsek, e, sınavlarımız e, güz ve bahar dönemi şeklinde. Güz döneminde vize artı final, bahar döneminde de vize artı final şeklinde oluyor. E, dönem dersleri mevcut. Örnek verecek olursak, e, birinci sınıfta biz ilk e, güz döneminde medeni hukuk dersini vize vizeye kadar almıştık. Vizeden sonra kişiler hukukuna geçmiştik. Ancak medeni hukuk içinde değerlendiriliyordu. Sınav sisteminde dersten geçme konusu da şu şekilde oluyor. Vizeden e, vizede ne kadar iyi not alırsanız o kadar iyi. Ancak en çok finallerde aldığınız notlar sizi etkiliyor. Vizede yüzde kırk, finalde ise yüzde altmış etkili oluyor. Ee, ve şöyle bir husus daha var. Finallerden elli ve üzeri not almak lazım. Eğer bunu başarırsanız bütlere kalmıyorsunuz. Aynı zamanda çan sistemi var ve bu çan sistemi de notlarımızda, dersten geçmemiz konusunda söz sahibi oluyor. Şunu da belirtmek isterim ki e, sınavlarımızdan önce derslerde pratik çalışma yapıyoruz. Hocalarımız mutlaka en az bir iki tane pratik çalışma yapmamız konusunda bize yardımcı oluyor. E, Ve sınavlarımız da e, pratik olarak karşımıza çıkıyor. Karma olmakla beraber sadece klasik olarak olan e, sınavlarımız da vardı. Aynı zamanda test olan sınavlarımız da vardı. Yurt seçeneklerimizden bahsedersem, e, Seyrek'te, yani üniversitemizin bulunduğu beldede e, herhangi bir K Y K yurdu veya devlet yurdu bulunmamakta. Ancak e, üniversitemizin açıklamasına göre iki üç yıl içerisinde üniversitemizin bir yurdu olacak. Bunun dışında evler var ve öğrenciler ev tutmak isteyebiliyor. Aynı zamanda özel yurt da tercih edebiliyorlar. Sayılarını tam hatırlamıyorum ancak ben ilk sene yurtta kalıyordum. iki, üç ya da dört civarlarında yurt olması lazımdı. Özel yurt olması lazımdı yani. Bunun dışında eğer K Y K yurdu bazında bakacak olursak, üniversitemize en yakın K Y K yurdu Çiğli'de, yani daha doğrusu Balatçık'ta bulunuyor. Ee, ve ulaşım, yani K Y K, bu K Y K yurdundan üniversitemize ulaşım e, İzban artı ESHOT'la karşılanıyor. E, bunun dışında diğer K Y K yurtları Bornova ve Buca'da bulunuyor. Ancak bu yurtlar biraz üniversitemize hatta bayağı uzak kalıyor. Bu yüzden çok tercih edilmiyor. Kampüs ve sosyal yaşamdan bahsedersem, şunu söyleyebilirim ki üniversitemiz daha önce de söylediğim gibi genç oluşumlu bir üniversite ve öğrenciler yavaş yavaş farklı etkinlikler düzenliyor. Aynı zamanda hem bireysel etkinlikler hem de okulumuzun toplulukları tarafından düzenlenen etkinlikler oluyor. Ben müzik topluluğundayım örneğin ve gitar çalmayı, bağlama çalmayı öğreniyoruz. Hocamız da gayet sevdiğimiz bir hocamız. Bunun dışında Y B S topluluğu, yani bölüm toplulukları, hukuk topluluğu tarzında topluluklarımız var. Gezi topluluğumuz var aynı zamanda. Bunlar çoğaltılabilir. Üniversitemiz engelliler için, yani engelli arkadaşlarımız için çok fazla imkana sahip. Hatta özel bir bayrak almıştı bununla ilgili, biliniyordu bu özelliği. Bu yüzden onlar için de bir topluluğumuz var. Farkındalık yaratmak adına. Bunun dışında çok büyük bir kampüsü yok. Ancak şunu söyleyebilirim ki çimlerimiz var ve uçak kafemiz var. Bu kafede öğrenciler vakit geçiriyor. Onun dışında okulumuzun içinde de kantinimiz bulunuyor. Ve okulumuzun etrafında yeni yeni restoranlar ve kafeler yapıldığı için buralarda öğrencilerimiz vakit geçiriyorlar. İsterlerse İzmir'e daha çok, yani İzmir'deki diğer semtlere daha çok yakınlaşmak için İzban artı ESHOT'la ulaşımı sağlayabiliyorlar. Bundan da anlaşılabildiği gibi üniversitemiz İzmir'de ve İzmir'de öğrencilere bakış açısı aslında gayet iyi. Çünkü İzmir bilindiği gibi e, üniversite şehirlerinden, yani daha doğrusu öğrenci şehirlerinden bir tanesi.
Ben tercih listeme yazarken İzmir olmasına yine aynı zamanda dikkat etmiştim. Çünkü İzmir büyük bir şehir olduğu için ve imkanlar öğrenciler için daha fazla olduğu için kendimi geliştirebileceğimi düşünüyordum ve benim için geliştirmek gayet önemliydi. Öğrenciler için makul ücrette veya ücretsiz etkinlikler olabiliyor. Aynı zamanda speaking club'lar olabiliyor şehir içerisinde. Ee, öğrencilerin takılabileceği mekanlar da bulunuyor ve çok güzel alanlar da mevcut. Ee, bunlardan yararlanabiliyorlar. Ücretsiz tiyatrolar olabiliyor. Ee, ücretli de olabiliyor bunlar. Ee, konserler çok fazla oluyor. Ee, kendini geliştirmek isteyen öğrenciler için çok iyi bir şehir olduğunu söyleyebilirim. Ve çok fazla üniversite var. Son olarak hukuk isteyen öğrencilere şu an tavsiyelerim şöyle olabilir. Ee, kesinlikle kendilerini iyi ifade edebilmeleri gerekiyor ve karakter analizlerini çok iyi yapmaları gerekiyor. Ders çalışmayı artık hayatlarının bir parçası haline getirmeleri gerekiyor ve hayatlarında bir yer edinmesi gerekiyor. Ee, aynı zamanda kendi hedefleri doğrultusunda inatçı olmaları gerekiyor. Kısacası kişilikleri bu yönde olması gerekiyor. Aynı zamanda e, şunu söyleyebilirim ki e, bazı zorluklar çıkabilir karşılarında, her meslekte olduğu gibi. E, bunları göğüs germeleri konusunda kendilerini ikna etmiş olmaları gerekiyor. E, İngilizcelerini yine geliştirmeleri onlar için e, artı bir e, kazanç olacaktır. Ne kadar erken başlarlarsa o kadar iyi olabilir. Daha kolay öğrenme kapsamında.
Kendilerini
Kendilerini tek yönde geliştirmesinler. Çok yönlü olmaları çok önemli. Yani e, sadece ders çalışmakla değil, birçok özelliklerini, birçok yeteneklerini keşfetmeleri çok iyi olur ve bol bol kitap okumaları e, onlar için artı getiri olur. E, aynı zamanda insanlarla iyi iletişim kurabilmeliler. Daha çok kişisel olarak tavsiye verebilirim. Zaten ders çalışma konusunda herkes ders çalışması gerektiğini, çok fazla çalışması gerektiğini bilir diye düşünüyorum. Benim söylemek istediklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.